<laughs> Arkadaşlar ya, kendi kendimi evin içinde gülerken yakaladım ama elimde değil yani, sinirlerim bozuldu. Geçen yürüyordum, bir arkadaş fotoğraf çekildi benimle. Sonra dedi ki, "Abi," dedi, "vurdurayım mı?" dedi, "Ne diyorsun?" dedi. Dedim sen ne diyorsun? Aşıyı kastediyormuş. Onu dedi vurdurayım mı dedi. Dedim istiyorsan vurdur. Vurdur geç. Yani o senin bileceğin iş dedim. Ama dedi abi dedi çip varmış içinde dedi. Bizi çipleyeceklermiş, çip takacaklarmış dedi. Dedim oğlum rahat ol ya. Şu yaşadığımız global dünyada bizi her türlü çipliyorlar zaten. Zaten takmışlar o çipi. Yani zamanında. Aldığın arabada, bilgisayarda, telefonda hepsinde çip var zaten. Kapitalizm böyle bir şey. Seni istedikleri gibi takip ediyorlar. Aşıya kalmadı o iş. Ha, ama sen sağlıkla ilgili istiyorsan vurdur geç. Yani rahatla. O senin bileceğin iş. Hatta bizim Almanya'daki Türk vatandaşlarımız iki tane profesör buldu. Bu da çok gurur verici bir şey. Ama çip anlamında yani öyle bir şey yok. Dünyada böyle bir inanış var. Delirdiniz mi ya?